Kadın hastalıkları ve doğum uzmanları Down sendromlu doğumlar nedeniyle 3-4 milyon liralık tazminat davalarıyla karşı karşıya kalıyorlar. Bu noktada anne babalar, ebeveynler çocuklarının Down sendromlu olmasını doktorlara yüklüyorlar efendim ama Profesör Doktor Bülent TIRAŞ açıklama yaptı. Hekimlerin ellerindeki imkanlarla birlikte bu durumun tespit edilmesinin pek de mümkün olmadığını, eğer konu tabii çözüme de kavuşmazsa hekim sayısında, kadın doğum uzmanları sayısında ciddi bir düşüşün yaşanacağını söylüyor.
Kadın hastalıkları ve doğum uzmanları aslında mesleklerini icra etmek istemiyorlar.
Bunun sebebi doktorların Down sendromlu doğumlar nedeniyle karşı karşıya kaldıkları davalar. Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği'nin düzenlediği 1. Jinekolog ve Obstetrik Kongresi yapıldı. Hekimlerin karşı karşıya kaldığı sorunlar dile getirildi. Dernek Başkanı Bülent TIRAŞ son yıllarda Down sendromlu doğumlarla ilgili hekimlerin zor günler yaşadığını belirtti. Bu durumu kazanç kapısı olarak görenlerin aileleri yönlendirdiğine dikkat çekti.
Down sendromlu aileler dava açmaya teşvik ediliyor. Bunun için afişler bile bastırılıp çeşitli illerde billboardlara yerleştirildiğini tespit ettik.
Bebeklerde bu durumun tespit edilmesi için fetal DNA'ya ihtiyaç duyulduğunu belirten TIRAŞ, konu çözüm kavuşturulmazsa hekim sayısında ciddi bir azalma olabileceğini söyledi.
Hani kendilerine ayrılan süre içerisinde bir gebede Down sendromu bulunup bulunmadığını sadece ellerindeki imkanlarla, yani ultrasonografiyle ve muayeneyle tespit etmeleri imkansız.